C H P Elazığ Milletvekili Gürsel Erol, Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı'nın bütçesinin görüşüldüğü Plan ve Bütçe Komisyonu'nda madenle ilgili açıklamalarda bulundu. C H P Elazığ Milletvekili Gürsel Erol, bölgeye müfettiş gönderilmesini ve ilçede yaşayan vatandaşların mağduriyetlerinin giderilmesi gerektiğini aktardı.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Plan ve Bütçe Komisyonu'nda Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı'nın iki bin yirmi iki bütçesi görüşüldü. Bütçe Komisyonu'nda C H P Elazığ Milletvekili Gürsel Erol da söz aldı. Gürsel Erol, komisyonda Maden ilçesini gündeme taşıdı.
Elazığ'ın Maden ilçesi var. Maden ilçesinde Osmanlı'dan günümüze kadar işletilen bir bakır maden ocağı var. Bu bakır maden ocağı Cumhuriyet kurulduktan sonra bin dokuz yüz otuz altı yılında işletme haline çevrilmiş, bir kamu maden ocağı olarak işletilmiş ve madenin ekonomisi, madenin sosyal yaşantısı bu ocak üzerine kurulmuş.
Gürsel Erol, Bakır Ocağı'nın hafriyatının heyelana yol açtığını dile getirdi.
Burası maden bakır işletmesinin döküm alanı olarak kullandığı yer. Hemen ilçenin üstü. Bu harfiyatın baskısından dolayı burada bir heyelan oluştu. Cami Kabir Mahallesi denilen bölge. Bu bölge Sayın Cumhurbaşkanı'nın kararıyla riskli bölge ilan edildi. Yani bu gördüğünüz evlerin hepsi şu anda boşaltılıyor. Bunların mülkiyet haklarının korunması ile ilgili sorun ayrı. O Çevre Bakanlığı'nda gündeme getireceğiz. Ama burada şu anda bu harfiyat burada olduğu sürece heyelan devam ediyor. Ve şu alt tarafta şu gördüğünüz bölgede bir nehir geçiyor. Ve nehirin üzerinde eski tarihi bir tescilli bir köprü vardı. Köprü bu basınçtan dolayı yıkıldı. Ve orada kullanılan yol da iptal edildi. İlçe girişi başka yerden verildi. Şimdi buradaki risk şu. Eğer buradaki baskıdan dolayı ve üniversite raporları var. Yani bu e, harfiyatın oraya verdiği, bindirdiği yükten dolayı heyelan riski taşıdığını ve heyelan oluştuğuna dair Fırat Üniversitesi'nin raporu da var. Soru şu. Yani bu harfiyat buraya dökülmesinden kaynaklı eğer bu bölgede heyelan riski var diye bu bölge boşaltılıyorsa e, o zaman ocağın da kapatılması lazım. Yani ocağın olduğu bölge de riskli. E, orada galeriler var. İnsanlar galerilerde çalışıyor. Toprağın altında çalışanın yaşam garantisi var da toprağın üstünde ikametgah iş yeri olarak kullanımı yok. Yani böyle bir çelişki var Sayın Bakanım.
Gürsel Erol, bölgeye müfettiş gönderilmesi başta olmak üzere konuya çözüm bulunmasıyla ilgili taleplerini sıraladı.
Buraya bir müfettiş göndererek bu harfiyattan kaynaklı hem teknik olarak heyelan riskiyle ilgili ileride doğabilecek e, mağduriyetlerin tespiti hem de burada bu harfiyattan kaynaklı eğer vatandaşın bir ekonomik kaybı varsa bunun nedeni işletme. Yani evler yapılırken, burada konutlar yapılırken, iş yerleri yapılırken bunun bedeli vatandaştan alınmamalı. Bunun bedeli kimden almalı? Sebep kimse ondan alınmalı. Sebep kim? İşletme.
Bununla ilgili sizden beklentimiz var Sayın Bakanım. Bu maden için şu anda birinci derecede yaşanan ve oradaki yaşayan insanların talep ettiği bir sorun.